Ölümsüzlük bilim kurgu olmaktan çıkıyor mu? Evet, ölümsüzlük bilim kurgu olmaktan çıkıyor. Ölümsüzlük denilince hemen olayı böyle dini bir tarafa çekiliyor ve yapılan bilimsel araştırmalarda yani dünyada neler yapıldığıyla ilgili kimse tek kelime duymak istemiyor. Lütfen bu kadar at gözlükleriyle bakmayalım bu konuya. Bu yolda birçok hastalığın tedavisinin de geliştirildiğini unutmayalım. 1918-20'li yıllarda İspanyol gribinden dünya çapında milyonlarca insan oldu. Bugün gripten ölmek ister miydin? Bu yolda kanser artık belki de bir hastalık olmaktan çıkacak. Belki değil, çıkacak. Roma döneminde köyün bilge kadına soralım dedikleri kadının yaşı kaçtı sence? Bu kişiler 28 yaşında bile olabiliyordu. Çünkü ortalama yaş, ortalama yaşam süresi şimdiki gibi değildi. Bu yüzden dediğim gibi ölümsüzlük denilince hemen tüyler diken diken olmasın. Bu araştırmalar ne anlatıyor? Ne sonuçlar vaat ediyor? Bir görelim. Gördüğüm kadarıyla 3 tane 40 yaş yaşamaya yaklaşıyoruz gibi görünüyor. Yani 120 yaşlardan bahsediyorum. Nasıl olacak? Kan tahlili yaptıracağız. Değerlerimize göre hemen yanda bir sadece bize özel bir 3D printer'dan yazılan haplarımız basılacak. Ve bize özel olan bu hapları alıp çok daha sağlıklı yaşayacağız gibi geliyor bana. Yani eczaneden aldığımız herkesin kullandığı o ilaçlar çok eski ve demode kalacak muhtemelen. Sen 120 yaşına kadar yaşamak istemez miydin? Ama böyle sağlıklı, elin ayağını tutup işini görebileceğin bir şekilde 120 yaştan bahsediyorum. Böyle yatalak değil yani. Valla yorumlara yaz, merak ediyorum.